Turan topun başında. İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Karşılaşmaya konuk ekip başlıyor, iyi seyirler. Edin Visca. Tekrar Mehmet'e. Mehmet hareketlenecekti, ayağından açtı. Halil girdi araya. Visca'nın presi var. Nuno. Tekrar Halil. Düştü kalktı, oyun devam ediyor. Köşe vuruşu. Köşe gönderdi, gösterdi Kemal Yılmaz. Mehmetcan'ın müdahalesi Halil'den dışarıya çıktı dedi. Az önce yaşananları izliyoruz. Bakasetas yapıyor ortaya, ceza sahasına kafa vuruşu, gol! Gol! Top ağlarda. Papara Park'ta Trabzonspor maça golle başlıyor. Onuachu. 3. dakika. Trabzonspor 1-0 önde. Uğurcan Çakır. Onuachu'ya doğru. Sekti top Visca. Şimdi Onuachu. Kontrol etti Onuachu. Elle oynama itirazı var. Bahattin Şimşek gördüm dedi. Tam ceza sahasına girerken çok kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak Trabzonspor. Barajın arkasına bir de Pendiksporlu oyuncu uzandı. Yerden gelecek vuruş engelleme adına. Bardi bıraktı. Bakasetas geliyor. Bakasetas vuruyor ve gol! Bakasetas tam bir duran top ustası. Bakasetas. 27. dakika. Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor. Bakasetas. Barajı kurdu Pendiksporlu oyuncular ama baraja çarpan top ağlara gitti. Miço hemen gitti. Taç atışını kullandı. Miço hareketlendi. Miço ceza sahasında. Miço karşı karşıya. Miço vuruyor. Uğurcan kurtardı. 29. dakika. Mendy kaybetti. Miço kaleye baktı. Miço'nun pası ceza sahasında gol pozisyonu. Bir ayak içi savunma. Top ağlarda gol. Top ağlarda. Endri Çekici. 36. dakika. Trabzonsporlu futbolcuların itirazı var. Mendy yerde kaldı, oyun devam etti. Endri Çekici. Papara Park'ta skor 2-1. Trabzonspor 2, Siltaş Yapı Pendikspor 1.
Endri Çekici. Baniye. Mehmetcan. Mendy vücut hareketi Endri Çekici'ye. Pası Bakasetas'a. Bakasetas. Onuachu'ya doğru bıraktı. Onuachu. Trabzonspor ata. Onuachu. Trezeguet içeride. Bardi geldi. Onuachu. Şimdi pas. İçeriye vuruş dışarıya. Trezeguet vurdu üstten out. Halil Akbunar. Üzerine gitti Halil. Halil içeriye girdi. Halil. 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 Halil vuruşunu yaptı. Benkovic'ten döndü. Lusamba. Tekrar Halil. Lusamba. Halil. Topu aldı Halil içeride. Halil. Halil vuruşunu yapıyor. Kaleciden dönen top, ikinci gol şansı. İtirazı var. Pendik Sporlu oyuncuların bir penaltı beklentisi oldu. Bekleyin dedi Bahattin Şimşek. Uğurcan Çakır'dan dönen top. Endri Çekici. İşte izliyoruz Halil. İçeriye böyle girdi. Vuruşunu yaptı. Uğurcan elinden kaçırdı. Dokunmadım diyor Uğurcan Çakır. Halil. Tekrar Serkan. Mendy. Halil oyun alanında tuttu Turan. Bir kez daha Mendy serbest vuruş dedi. Maçın hakemi elini cebine götürdü. Sarı kartını çıkaracak Mendy'ye. 56. dakika. Mendy sarı kart görüyor. İşaret geldi. Bakasetas bıraktı. Bu kez Bardi. Yan filelerde. Bardi. Onuachu. Mendy. Mendy. Sarı kartı var Mendy'nin. İkinci sarıdan kırmızı kart. Mendy'nin sarı kartı vardı 72. dakika. İkinci sarıdan kırmızı kart görüyor Trabzonspor 10 kişi. Nuno. Vukovic. Emre. Larsen karşısında. Emre üzerine gitti. Yaptı ortasını ceza sahasına. Gol pozisyonu Uğurcan çıkardı. Karşı karşıya Uğurcan Çakır. 88. dakika. Pendikspor beraberlik golüne yaklaşıyor Uğurcan Çakır. Gökçe'nin ortası. Ceza sahasına kafa vuruşu. Üstten out. Kapel 90+4. Mitchell. Berat karşısında. Berat topa müdahale dedi karşılaşmanın hakemi. Onuachu topu aldı. 3 oyuncuyla geldi Trabzonspor Onuachu. Bekledi sol tarafa. Funtas hareketlendi şimdi. Funtas içeriye girme hazırlığında. Girdi içeriye. Funtas vuruyor. Kaleci Erdem. Erdem Can Polat maç bitmesin dedi.
90 artı 6. dakika Bahattin Şimşek son düdüğü çaldı. Özellikle son bölümü nefesleri kesen maçta Trabzonspor Siltaş Yapı Pendikspor'u 2-1 mağlup ediyor ve 3 puanın sahibi oluyor. O kalabalıkta bir kırmızı kart.